Buradan tam bir soru sorayım Mehmet Ali Hocam. Peki İran o zaman İsna Aşer, Şiilik bunları dışladıysa öyle biliyoruz zaten.
İran henüz belki Fatımiler zamanında Şii değil ama Irak özellikle. İran'ın Şiileşmesi çok sonra.
Sonra biliyorum ben ama Şiiler bazında söylüyorum.
Evet. Evet.
Peki Suriye'de Nusayriliğe, belki Lübnan'da Dürzilikle işbirliği, onu bilmiyorum tam oradaki Hizbullah'la onların ilişkisini. Niye bu kadar fazla destek verdi İran? Bu kadar dışladığı bir şeye. Bu politik mi bu?
Yani, evet, Nusayri de böyle bir mezhep, Gulat mezhep.
Evet.
Yani Gulat olmasının, aşırı olmasının sebebi Hazreti Ali'yi ilahlık makamına yükseltecek bir makam ona tayin ediyorlar.
Hatta orada ehli sünneti, evet.
Bu tevhidi zedelediği için, yani sadece Sünniler açısından değil, Şiilerin çoğunluğu açısından da problemli bir hale geliyor. Sorunuza dönelim.
Evet.
Peki böyle bir itikadi ayrılık neticesinde yani dışlamaları gerekirken niye işbirliği gelişti?
Siyasi mi diyeceksiniz? Diyor.
Bunun sebebi siyasidir. Yani orada Suriye'de %1'den belki daha az bir İsna Aşeri Şiiliği vardır.
Evet.
Ama %12-13 gibi bir Nusayri bizim hemen sınırımızın güneyindeki o Akdeniz sahili, Lazkiye şehri ve çevresi ta 1000 yıldır, 1200 yıldır hatta Nusayrilerin yaşadığı, onların bir ana vatanı diyebileceğimiz yer.
Nusayri vardır. Ve yıllardır da Suriye'yi yönetmişler bunlar. Evet.
Bugünkü Beşar Esad'ın babası Hafız Esad o mezhebe mensup. 1970'te darbe yaparak iktidarı ele geçirmiş. İşte 50 yıl geçmiş durumda. O aile azınlık bir mezhebe mensup olmasına rağmen Suriye'yi yönetiyor. Ötesinde de Lübnan var. Lübnan'da ise Şiiler var. Yani İran'la aynı mezhepten olan insanlar var.
Ve bir de Dürziler yine.
Bir de Dürziler var.
Evet.
Dürziler daha önemsiz bir sayıda.
Ama etkililer orada.
Onlar da evet siyasette etkili.
Şimdi Kemal Can Polat, Velid Can Polat duyarız ismini.
Yani tabii yani anayasal olarak mezhep esasına göre yönetilen bir ülke. Denmiş ki işte Cumhurbaşkanı Sünnilerden olacak. Ondan sonra Cumhurbaşkanı Hristiyanlardan olacak.
Hristiyanlardan, Maruniler yani.
Başbakan Sünnilerden olacak. Meclis Başkanı Şiilerden olacak.
Şiilerden olacak.
Dışişleri Dürzilere kalacak filan, böyle bir ayarlama yapmışlar kurulurken. Bu tabii işlemiyor. Yani sıkıntılar, herkes kendi mezhebini şey yapıyor. Onu ön plana çıkartmak istiyor.
Ve bir de şey yani askeri ve siyasi bürokrasi arenasında aslında Sünnilerin çok da bir gücünün de olmadığı gözüküyor aslında. Evet.
Şundan kaynaklanıyor. İran oradaki Şiilere sahip çıkıyor. Özellikle 1980 sonrası İran devriminden sonra devrimi başka ülkelere ihraç edemedi İran istemesine rağmen. Ama belki Çok ciddi bir başarıdır. Hizbullah'ı orada seküler bir Şii örgüt olan Emel içinden çıkarttı ve onu şey yaptı.
Emel. Ve aralarında bir rekabet var mı şu anda? Veya en azından Emel'le.
Emel'le mi? Emel çok zayıfladı.
Zayıfladı değil mi?
Yani esamesi okunmuyor desek yeridir.
Evet. Hizbullah galebe çaldı oraya.
Şimdi Suriye'ye dönecek olursak, şimdi İran'ın orada Hizbullah gibi çok yakın bir vekili var. O da kendisine İsrail'le savaşıyor şeklinde bir meşruiyet elde etmiş. Bunu da yapıyor yani. Yapmıyor değil. Lübnan İç Savaşı'ndan sonra bütün milis güçlerin silahları alındı. Hizbullah'ın ise alınmadı. Neden alınmadı? Çünkü Şiiliğin yine o bölgedeki tarihi alanlarından bir tanesi olan Güney Lübnan, ta 1000 yıldır oradalar. Cebeli Amil diye geçer bizim kitaplarda. O bölgede bulunduğu için Hizbullah ana gövde olarak İsrail'le komşu. Yani Lübnan devleti İsrail'e karşı bizi korusun diye silahlarını almadı. Öbür milis güçlerini aldı, onu almadı. O da ona tabii daha büyük bir güç verdi. Şimdi böyle bir orada güçlü vekili olduğu için İran'da uzak bir coğrafya nispeten arada bir köprü vazifesi görüyor Suriye.
Yani şu sözünden şunu anlıyorum. Lübnan devleti mesela Hristiyanlar, diğer gruplar hepsi Hizbullah'ın silahının kalması şeklinde bir şey var mıydı? Destek var mıydı?
Yani orada öyle bir konsensüs çıktı.
Ya bunlar bizi Lübnan'ı savunuyorlar anlamında.
Hepsi, hayır yani orada da bir oldu bitti oldu tabii ki.
Evet.
Ama yani silahı olan ben bırakmayacağım diyorsa, güçlüyse ve arkasında da bir devlet gücü varsa İran gibi, bu mazeret adı altında fiili durum oluştu.
Bir şey de yapamazsın yani. Fiili durum oluşturuyor aslında.
Bu mazeret altında ona böyle bir müsaade de bulundular. 2006'da da İsrail'i gerçekten püskürttü yani.
Evet. Doğru.
Görevini de bir şekilde yaptı. Ve o yüzden 2006 sonrasında Hizbullah Lübnan'daki öbür mezheplerin ve öbür dinlerin de sevgisini kazandı. Sünnilerin sevgisini de kazandı. Herkes evinin duvarına
Belki de onlara katılımlar oldu yani, bilmiyoruz.
Nasrullah'ın şeyini astı. Posterini astı. Çocuklarının isimlerine onun ismini verdi hatta. Böyle bir muhabbet doğdu. Ne zamana kadar? Suriye İç Savaşı'na kadar.
Eyvallah. Hocam burada şu soruyu da sormam gerekiyor. Geçen hafta konuklarımızla da bunu belli ölçüde konuşmuştuk. 2006'da İsrail'e kafa tutan, hatta onu bayağı da hırpalayan bir Hizbullah figürü var.
Ama 2006'dan 2024'e geldiğimizde işte ilk önce bu çağrı cihazlarıyla bir darbe oldu, saldırı oldu. Ondan sonra da suikast oldu.
Suikast.
Kaç kişi? Bütün üst düzey komutanlar hepsi gitti.
Komutanlar.
Nasrallah dahil. Daha öncesinde tabii İran içerisinde Heniye suikastı var. Hizbullah ne oldu da İsrail mi çok güçlendi yoksa Hizbullah'ın içerisinde farklı fraksiyonlar mı oluştu da bir zaaf mı oluştu? İstihbarat oraya mı sızdı, Mossad? Ne oldu da Hizbullah bu zafiyeti gösterdi? Lübnan'ın genel durumundan mı da mı kaynaklanıyor bu güvenlik açığı anlamında sizce?
Yani yok kendi aralarındaki bir zafiyetten değil.
Veya kendi aralarında bir doktriner bir şey mi oluştu?
Yani onlar da yeknesak diyebiliriz. Homojen belli ayrılıklar olabilir. Her örgütte olabilir ama bunlar çok önemli değil. İran şeyinde gittiği için, kontrolünde gittiği için İran zaten böyle büyük ayrılıklara pek izin vermez.
İzin vermez.
Buradaki zafiyeti anladığım kadarıyla İsrail'in buna bir yatırım yapmış olması 2006'dan sonra. Yani Hizbullah orada ciddi bir güç ve rakip olarak görmüş, bunu önemsemiş. Aynı Hamas'ı önemsediği gibi.
Çalışmış yani. Evet.
Üzerine çalışmış, yatırım yapmış. Yani o aletlerin ellerine geçmesine kadar o patlıyor.
Değil mi? O firmaların kurulması, o işte Macaristan'da falan.
Çok müthiş bir şey yani. Evet. Yani buna bir yatırım yapılmış.
Evet.
İçeri büyük ihtimalle ajanlar sokmuş. Ve olayı büyük ölçüde çözmüş ve gafil avlandılar. Yani kafalarını kolay kolay da kaldıramadılar. Keşke kaldırsa aynı Hamas direniyorsa bunlar da Lübnan'dan bunu başlatsa. Bir de benim kanaatim Hizbullah geç kaldı. Yani İran'ın etkisinde olduğu için büyük ihtimalle İran'ın sözünü dinleyerek İsrail'e müdahale etmedi. Oysa Filistinliler, Hamas Sünni bir örgüttür.
Evet.
Ondan çok daha erken, yani 10 ay sonra değil, 11 ay sonra değil, daha erken bir müdahale bekliyordu.
Evet, evet.
O zaman İsrail bu hamleleri yapmakta zorlanırdı. Çünkü hangisiyle uğraşsın?
O Hamas'ın, evet, Gazze.
Benim kanaatim bu.